Sen Türkiye'sin.
Ay yıldızlı kutsal Türk bayraklarımızı Alper Gezeravcı ve Tuva Cihangir Atasever'e, iki uzay yolcumuza emanet ediyoruz. Uzaya çıkacak Türk bayraklarını uzay yolcularımıza teslim ediyor saygıdeğer Cumhurbaşkanımız. Türkiye'mizden uzaya gidecek, ilk kez uzaya gidecek iki uzay yolcumuza kutsal geleneksel Teknofest pozunu veriyoruz. Hep birlikte.
Karantina sürecine girdiniz. Nasıl olacak şimdi? Neler yapacaksınız bu karantina sürecinde? Yani biz karantinayı bilmiyoruz. Bize bir tanımlar mısınız? Neredesiniz şu anda? Bir de süreci anlatın.
Dün itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletine geldik. Burası aynı zamanda fırlatma operasyonunun gerçekleşeceği eyalet. İnsanlı uzay görevlerinin tarihinden, geçmiş tarihinden bugüne kadar icra edilmesinde zorunluluklardan bir tanesi olan 14 günlük karantina sürecini icra etmek üzere buradayız. Burada asli amaç bu 14 günlük süreç içerisinde herhangi bir şekilde bir hastalığı uzay istasyonunda halihazırda görev yapan astronotlara bulaştırmayacak şekilde Dış dünyadan izole olarak 14 günlük süre içerisinde sürecin başından itibaren hasbelkader yakalamış olabileceğimiz bir virüs bakteriyi kuluçka süresini burada tamamlayarak uluslararası istasyonu tamamlamayacak şekilde bir izolasyon sürecini gerçekleştirmek. Dış dünyadan izole edilmiş bir yaşam alanı. İnsanlarla herhangi bir iletişimimiz yok. Bulunduğumuz tesisi terk etmeden bütün ihtiyacımız buraya bize getirilecek şekilde 8 aylık sürede yapmış olduğumuz bütün eğitimleri de hem gözden geçirme hem tekrar etme hem de son operasyonel hazırlık süreçlerine yoğunlaştığımız ama bu esnada rutin yaşam döngümüzün içerisinde dış dünyadan insanlarla herhangi bir şekilde temasımızın kesildiği, ihtiyaç olan bütün malzemelerin de bizimle temas etmeyecek şekilde farklı bir süreçte bize ulaştırıldığı bir fiziksel ortam. Telefonla görüşmeyle ilgili herhangi bir kısıtımız yok ancak telefonla görüşecek kadar zamanımız yok. Çok yoğun bir döngünün içerisinde dün mesela spor yapabileceğimiz günlük rutinin içerisinde zaten bazı fiziksel testlerden geçiyoruz, bazı spor testlerinden geçiyoruz ama onun haricinde kendim ilave olarak spor yapabilmek için geceleyin 12-2 aralığında zaman yaratabildim. Bu kadar yoğun ve bildirilmiş faaliyet takviminin olduğu bir sürecin içerisinden geçiyoruz. Fiziksel ve zihinsel yoğunluğumuz şu anda görevin başarıyla icrasına yönelik.
Peki yanınıza alacaklarınızı söylemiştiniz ama yeni bir şey eklediniz mi? Hani bu yörük kültüründen bir şey götüreceğim dediniz, Türk bayrağı dediniz.
Yok.
Ekstra bir şey eklediniz mi içine?
Bu da operasyonel sürecin içerisinde zaten çok önemli adımlardan bir tanesi. Son dakika aklıma şu geldi şunu da götüreyim diyebileceğiniz bir süreç yok. Bu çok detaylı düşünülmesi, önceden planlanması ve bununla ilgili hazırlığın tamamlanması gereken bir süreçti. Buna yönelik olarak da aylar öncesinden bu götürmeyi planladığım malzemeleri bir araya getirip ilgili otoritelere teslim ederek bunların tüm fiziksel muayeneleri, ölçümleri tamamlanıp özel paketleme ve kargolama süreçlerine hazırlıkları tamamlandıktan sonra zaten çok öncesinde göreve yönelik yüklemeleri gerçekleşti. Silifkeliyim, Yörük kökeninden geliyorum. Dolayısıyla Yörük kültürüne ilişkin bizzat elle hazırlanmış bazı semboller var. Onları beraberinde götürüyorum. Küçük yeğenimin ve ailemin fotoğraflarını benimle beraberinde götürüyorum. Ayrıca ilk görev yaptığım Hava Kuvvetleri'ndeki filomun peçini benimle birlikte götürüyorum.